Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamızda ön tekme atağına karşı kasık tekmesi geçişimizi yapacağız. Kontra eş zamanlı tekniğimizi ve yumruk tekniklerimize devam edeceğiz. 20 dakikalık, bir önceki videoda söylediğim gibi 20 dakikalık ön çalışmamızı yaptık. 50 tane ön tekmemizi vuralım. Bazen önde, bazen arkada ön tekmelerimizi uygulayalım. 50 tane ön tekmemizi yaptık. Kasık tekmesi. Bazen önde, bazen arkada ayağımız. İki şekilde de uygulayalım. 50 tane kasık tekmesi yaptık. Ön tekme geliyor. Eş zamanlı kasık tekmemi vurdum. Bir deyince geçeyim. Ön tekme geldiği anda bir diyeyim. Gelirken. 1 1 2 3 4 ve tekmem 1 2 3 4 5 6. Sol 4 kere geçeceğim. Sağıma da 4 kere geçip 8 tane tekniğimi bir sıralamayla sizlerle beraber yapacağız. Buradayım. Ön tekme geliyor. Hangi ayağıyla geldiği önemli değil. Ön tekme geliyor. Ben de sol kırpeşime geçerek darbeyi almamaya çalışacağım. Evet. Bir. Dördüncü tekniğim dış yumruktu. 1 4 3 2 1 tekmem 1 2 3 4 5 6.
8 tekmeden 1 direk, 2 aparkat, 3 kroşe, 4 dış yumruktu. 1, 2, 3, 4 yaptım. 4, 3, 2, 1 yaptım. 5. Yumruk tekniğim 5. dediğim 6. 5'ten sonra 6. geliyor anlamda değil. 5 nolu diyelim. 5. dediğim zaman bir şeye ondan sonra gelen 6. Ondan önce gelen de 4. demektir. Böyle bir sıra yok. Hepsi ayrı bir yumruk tekniği. Vay 5 dediğim zaman 4'ten sonra yapılan, 5 yaptıktan sonra 6. teknik yapılan bir durum yok. Hepsi 8 tane. 8 5. değil. Dirsek mesela 5 diyorum. Ama 5. değil. 5 nolu. Evet. Yine sol 45'ime geçeceğim. Eş zamanlı da ön tekme gelirken kasık tekmesi uygulayacağım. 5 6 7 8. Tekme 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 4 3 2 1 5 6 7 8 8 7 6 5 uygulayacağım. Ön tekme geliyor. Eş zamanlı kontra kasık tekmemi vurdum. Parmaklarım gergin şekilde. Kasık tekmesi. 8. 8. tekniğim 8 nolu çekiç yumruk. Pençe bu şekilde veya bu şekilde. Pençe. 6 çengel yumruk. 5 dirsek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynısını sağ 45'ime geçince de uygulayacağım. Bu tür çalışmalar antrenmana gidemediğimiz zaman, gitmediğimiz zaman, boş günlerimizde, antrenman harici günlerimizde kendimiz çalışmamızı ilerletmemiz gerekiyor.
Bir seansa haftada 2-3 gün, 4 gün bir çalışmaya katılıyorsak bile bu çalışmalarımızı kendimiz bireysel çalışma adına yapmamız lazım geliyor. Çünkü teknik gelişimimiz için, tekniklerin vücuda oturması, belleğe oturması için bireysel çalışma şart. Ay bugün antrenmanım yoktu, partner yok, nasıl yapayım değil. Tekniği yapıyorum, aynısını yapıyorum. Partner üzerine uygulamak da partner olduğu zaman uygulanır. Evet, ön tekme geliyor. Bu sefer sağ 45'imi tercih edeceğimi söyledim. 1 1 2 3 4 2. Bu ayağım önde olursa sağ ayağım önde, böyle geçtim. Bu şekilde olursa bu şekilde geçeceğim. Yani değişen bir şey yok. Hangi ayağın önde olması olmaması değil. Sağa giderken, sağ 45'e geçerken sol ayağımla geçersem dengesizlik oluşur. Dengesizlik oluşur. Bu ayağım geride olsa bile sırtım rakibe dönük olur. Ben rakibin sırtına geçmeyi ama benim sırtıma rakibin geçmemesini istiyorum. Ön bölgemde mücadele edebilirim. Sırtımı dönmüş oluyorum. Buradan gelecek taarruzlara açık haldeyim. Evet. 4-3-2-1 yapayım. Ön tekme geliyor. Kasık tekmesi. 4 3 2 1. 1 2 3 4 5 6. Evet. 5 6 7 8 yapayım. Ön tekme geliyor. Geçtim, kasık tekmesi. Dirsek. Çengel yumruk. 5 6 7 8.
8, 7, 6, 5 yapayım. Ön tekme geliyor. 1, 8, 7, 6, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Bu çalışmamızı 20 dakika kadar sürdürelim. Mesela benim bu yaptığım çalışma 5 dakikadır. Bunu 2 tur yapabiliriz. 2 turda yani 4 buraya, 4 kez buraya. Değişik versiyonlarla geçebilirsiniz. Kasık tekmesini yaptın. Ondan sonra buradan ilk hamlen farklı bir şey olabilir. Çekiç şey olabilir. Çekiç yumrukla başlarsın, pençeyle başlarsın. 8 tekniği, 8 vuruşu karıştırabiliriz. 4 hareket ama. Aparkat, kroşe, aparkat, kroşe. Değişik versiyonu uygularsınız. 4 tane uygulamamın sebebi 4 tane akılda kalan vuruş. Ve ondan sonra ayağa bağladığımız zaman, çünkü 4 vuruştan sonra rakip kapanacaktır. Düşmemişse. 4 tane vurdum. Düşmemişse kapanacaktır. Kapandığı zaman senin ayağın var diyorum. Ayağına dikkatini dağıtıyorum. Bu pozisyona gelmesini istiyorum. Canı yandı ya. Açtı. Refleks. İstemsiz. Buradan da 6 tane çekiç yumruğu vuruyorum. Hepsinin bir gerekçesi, bir mantalitesi var. Tabii neden böyle dediğiniz noktalar olur. Onu da yazışmayla hallederiz. Ama şuna itimat edin ki yani o işle daha çok uğraşmış, emek vermiş, düşünce olarak, pratik olarak yapmış kişi sizden bu konuyu daha iyi biliyordur. Size eğitim veren kişi sizden daha iyi biliyordur ki eğitim veriyordur size. Söylediklerimi yapmaya çalışın. Ekstra olarak yaptıklarınız da faydalı olacaktır. Onda bir beis yok. Değiştirebilirsiniz. Ama dediğim gibi bazı prensipler vardır. Onlarla pek oynamayın. Mesela ayağımla geçtim. Sol ayağımla geçtim soluma. Bunu yapmayın. Bunu yapın. Daha çok verim alırsınız. Amacım öğretir gibi yapmak değil. Öğretmek.
Evet. Geçmişlerine bir çalışmayı 10 dakika sürdürürseniz güzel olacaktır. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.